Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Bizler gayet iyiyiz arkadaşlar. İnşallah sizler de çok iyisinizdir. Şu anda bu falı bütün burçlar için bakıyorum arkadaşlar. Nasıl olur? Bütün burçlar nasıl kapsar diye düşünmeyin. Eminim bu falın içinde herkes kendine bir nebze de olsun bir pay çıkartacaktır arkadaşlar. Ben falınıza baktım diye bir başlık atacağım bu falı çekerken. Falınıza baktım dediğim zaman bütün burçlar girecek arkadaşlar. Onun baştan belirteyim. Sonradan bana işte o nasıl oluyor, böyle oluyor diye şeyler söylemeyin. Gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim yapılan yorumlara. Şimdi genel olarak bir falımıza bakalım. Oo, çok güzel çıkmış birazcık. Şöyle bakar mısınız içine? Neler çıkmış neler. Şöyle baktıktan sonra arkadaşlar ilk başta şuradan bir sıkıntıdan bir başlayalım. Bir sıkıntılardan şöyle feraha doğru gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar geçmişte bıraktığınız karmaşık konularınız çıkmış. Çözüme ulaşmayan, ismini bile anmak istemediğiniz kişi ya da kişiler hayatınıza girmiş ve çıkmış bir zamanlar. Ve 5 gün sonra bir kişiyle bir yol ağzında bir konuşmanız çıkmış arkadaşlar. 5 gün sonra bir kişi çıkmış ve yol ağzında o kişiyle bir konuşmanız var. Yalnız siz bu kişiyi hiç sevmiyorsunuz. Çünkü oraya giderken bile ayaklarınız geri geri gidiyor arkadaşlar. Hiç sevmiyorsunuz bu kişiyi. Ama bu kişiyle mecburiyetten görüşeceksiniz. Mecburiyetten konuşacaksınız. Daha doğrusu iki tarafın da menfaati için bu konuşma gerekli arkadaşlar. Şöyle arkaya geçtiğimiz zaman bu teminki gördüğüm böyle çok güzel bir şey vardı orada. Kısmet var arkadaşlar size. Aile çok kalabalık görünüyor bu aralar. Ya da olacak. Ama sanki bu kalabalık mutluluk adına toplanılmış ya. Sanki o kadar da mutlu değiller. Sanki bazı şeyler mecburiyetten orada konuşuluyormuş, olacakmış gibi. Sanki aileniz de birilerinin zorlamasıyla bu noktaya gelmiş gibi duruyor. Bir nişan olabilir, söz olabilir, belki onaylamadığınız bir şey olabilir. Ama iki kişi birbirini seviyordur. Onaylamak zorunda kalmışsınızdır. Bu kalabalık bu yüzden oluyor arkadaşlar. Fakat pek fazla sevinemiyor aileniz. Mutlu gözükmüyorlar o arada. Onu söyleyeyim.
Fakat işte bu konuşmada bir çare arıyorlar. Yani bir şeyin çaresini aramak için toplanmışlar. İnşallah konuşmalarının neticelerinde de o şeyin sonucuna ulaşırlar arkadaşlar. Arka arkaya gelen çok güzel müjdeli haberleriniz çıkmış. 6 rakamı çıkmış arkadaşlar. Bu vadeden sonra uzun siyah saçlı bir kadın, uzun siyah saçlı bir kadın size çok güzel haberler getiriyor. Ve bu insanı siz gerçekten çok seviyorsunuz, çok benimsiyorsunuz. Bazen abla, yenge, hala, ne bileyim ben teyze diyorsunuz. Bu kişi öyle bir kadın. Sevdiğiniz bir insandan çok güzel haberler getiriyor. Aslında şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, şurada gördüğüm şu çok güzel şey vardı ya, şurası. Şöyle göstereyim size, şurası. Sizin şu anda sevgiliniz olabilir, bir ikilemdesinizdir, ayrılık yaşıyorsunuzdur. Sakın üzülmeyin arkadaşlar, çünkü sizin asıl kısmetiniz 6 ay sonunda gelecek. Çünkü bir denizci çapası çıkmış arkadaşlar. Bu gerçekten çok uğurlu şeylerin olacağı anlamına geliyor. Çok çok arka arkaya o kadar güzel yunus balıklarınız çıkmış ki ve çok kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Bu 6 ay zarfı içinde o kişiye ulaşana kadar asıl kısmetinize çok güzel nasipleriniz çıkmış, balıklarınız çıkmış. Belki o kişiye giderken tertemiz, maddi olarak tertemiz bir şekilde gidecek olabilirsiniz. Manevi olarak kötü çevrenizden kurtulup da gidecek olabilirsiniz. 6 ay sonra bu kişiyle gerçekten çok kısmetli bir şekilde yakınlık kuracaksınız arkadaşlar. Böyle kat kat binalar çıkmış yukarıya doğru. Bu kat kat evler herhalde büyük bir ihtimal. Mülk var arkadaşlar. Mülk anahtarı çıkmış. Bu bence bekarlar için arkadaşlar evlilik demek. Çünkü tam bu kat kat evlerin altında bir tane gelin çıkmış ve dua arkaya doğru savruluyor ve onun karşısında yolun diğer tarafında damat çıkmış arkadaşlar. Bence bekar olanlar, böyle bir düşüncesi olanlar çok kısa bir sürede evlenecekler diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çok uzun sürmeyecek arkadaşlığınız, sevgililiğiniz çok uzun sürmeyecek. İnşallah hayırlısını diliyorum sizler için. Ailenizin içine baktığım zaman ailenizden birisi sizden uzaklaşmış. Aranızda biraz mesafe var. Fakat uzakta da olsa sizi hep takipte. Sanki böyle elinle tuttuğu zaman eli hep ensenizde.
Bazı sebeplerden dolayı dışarı gitmek zorunda kalmış. Fakat hep aklındasınız bu kişinin. Hep aklındasınız. Onu söyleyeyim. Yapılı, uzun boylu bir erkek çıkmış arkadaşlar. Ve bu kişiden ciddi haberler alacaksınız. Çok ciddi haberler alacaksınız. Yani bu fal izleyene o kadar güzel bir fal çıkmış ki buket buket güller çıkmış arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman zaten sıkıntılarınız büyük değil. Bu güller bir sevgiliden gelebilir, bir eşten, bir nişanlıdan gelebilir. Fakat uzun zamandan beri böyle bir jest yapmıyormuş size. Böyle bir jest yapmadığı için bu size geldiği zaman siz çok şaşıracaksınız. Ayrıyeten çok sevineceksiniz. Çünkü bununla birlikte küçük bir hediyesi daha var size. Bazı sıkıntıları atlatmış, onları geride bırakmış fakat unutmamışsınız. Hep aklınızda, hep kalbinizin bir köşesinde duruyor, beklemede. Bunları o güllerle birlikte bir kenara bırakacaksınız. Sonra tekrar düşünmeye devam edeceksiniz. O güllerin böyle güzel büyüsünden çıktıktan sonra arkadaşlar. Çünkü yapılanlar sizin aklınızdan çıkmamış arkadaşlar. Size biraz kalıcı izler bırakmış. Öyle söyleyeyim. Aslına baktığımız zaman yani çok böyle bir abartılacak büyük sıkıntılarınız yok arkadaşlar. Çok kısmetli bir falınız çıkmış. Kafa karışıklıkları yaşamışsınız. Bu saatten sonra da yaşayacaksınız. Ama her şeyin üstüne bu aralar o kadar güzel haberler alacaksınız ki. Zaten sıkıntılarınız için bir süreçten geçiyorsunuz ve geçmişsiniz. Gerçekten bunların hepsi gelip geçici. Hepsi gelip geçici. Zaten bu 6 ay sonraya kadar bu sıkıntılarınızın hepsinden kurtulmanızı görüyorum arkadaşlar. İnşallah da kurtulacaksınız. Öyle söyleyeyim. Şöyle sizi ayaklarının altına almış birisi çıkmış. Sanki ayaklarınızın altında sizi o kadar iyi tutuyor ki yukarıya siz bir imkanını bulup çıkamıyorsunuz. Sanki o sizi aşağıya çekiyor, aşağıda tutmak istiyor. Çünkü yukarı çıktığınız zaman yapılan oyunları fark edeceksiniz diye korkuyor. Eşiniz olabilir, nişanlınız olabilir, sevgiliniz olabilir, arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Bu kişi aslında göründüğü kadar iyi bir insan değil diyeceğim ama şimdi olmayacak bu. Kafasında böyle bin bir türlü tilki dolaşıyor. Yani bacak bacak üstüne atıyor. O bacak bacak üstüne attığında korkun arkadaşlar. Yani o anki düşünceleri tamamen bambaşka, çok farklı planlar yapıyor. Onu söyleyeyim. Çünkü Bu bazı şeylerden sıkılmış, sıkıldığı için de sizi aşağıya çekmek istiyor. Aşağıya çekerken de bir daha yukarı çıkmanızı engelliyor. Öyle söyleyeyim. İnşallah herkes kendi... Şöyle bir tabak çıktı arkadaşlar, size göstereyim. Şöyle bir tabağımız var. Hanenin dışarısında duran bir erkek çıkmış arkadaşlar. Onun tepesinde gördüğünüz gibi bir adağı var. Bir koyun, tavuk gibi bir adak çıkmış arkadaşlar. Şu anda o hanenin dışında kalmaya mecbur edilmiş bir insan. Hanenin içine sadece uzaktan bakabiliyor. İçeri giremiyor şu anlık arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama kendini iyice toparladıktan sonra bu kişi hanenin içine giriş yapacak arkadaşlar. Bir sağlık problemi olabilir. Onu söyleyeyim. Bu sağlık probleminden sonra tekrar düzelip evin içine girecek olabilir. Aşağıda gördüğünüz gibi kertenkele çıkmış arkadaşlar. Bu kertenkele sürüngen haneye sızmak istiyor arkadaşlar. Bu haneye sızarken de arkasında iki tane kötü haber getiriyor. Fakat haneye giremiyor. Hanenin etrafında dolaşıyor. Çünkü hanenizin içinde şu anda gördüğüm kadarıyla arkadaşlar çok güzel dualar okunuyor. Sanki hanenin içi sizin korumaya alınmış gibi. Koruma yapılmış sanki. Koruma yapıldığı için bu hayvan sadece hanenin etrafında dolaşacak. Onun dışında size çok büyük bir zararı yok arkadaşlar. Dolaşacak, dolaşacak ve kendiliğinden gidecek. Belki siz bunu bileceksiniz, belki bilmeyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Şöyle iki tane sanki böyle uçakla, sanki Almanya, yurt dışından böyle gelen misafirleriniz çıkmış. Yüklüler, yurt dışından geliyor bunlar. Büyük bir ihtimal Almanya diye düşünüyorum ama tabii yine Allah bilir arkadaşlar. Nereden? İşte uçak da burada. Uçak hızıyla zaten birlikte geliyorlar. İki kişi geliyor bunlar. Bir ay kalacaklar. Bir ayın sonunda tekrar gidecekler arkadaşlar. Fakat bu kişilerin maddi durumu iyi. Belki sizin işiniz yoksa eğer arkadaşlar sizi yurt dışına davet edebilirler. Orada çalışmaya çağırabilirler. Siz de bu vesileyle yurt dışında iş imkanına sahip olacaksınız. Ben öyle görüyorum şu anda. Eğer böyle bir imkanınız varsa arkadaşlar hiç kaçırmayın. Çünkü sonu çok ferahlı çıkmış ve 1-2 yılın sonunda belki birçok şeyinizi maddi olarak orada karşılayıp geri gelebilirsiniz. Geleceksiniz de. Böyle bir imkan varsa, böyle bir tanıdığınız varsa, size de böyle bir fırsat sunuyorsa bence hiç kaçırmayın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Gayet de falınız çok güzel çıkmış arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Arkadaşlar. Hamileliği sorunlu arkadaşlarım var mı bilmiyorum. Şu anda hamile olan arkadaşlarım, takipçilerim. Sizin hamileliğiniz büyük bir ihtimal arkadaşlar yatarak geçecek. Kendinizi hamile kaldığınızı öğrendiğinizden beri iyi hissetmiyorsunuz. Sürekli bir yatış pozisyonu içindesiniz. Belinizin altında hep bir yastıklar çıkmış. Ayaklarınız uzun bir şekilde yatıyorsunuz. Bu ikiz bebek olabilir, tek olabilir ama sorunlu bir hamilelik. Öyle görüyorum. Sorunlu hamilelik olduğu için sürekli yatıyorsunuz hanenin içinde. Ya da bir hamile haberi alabilirsiniz. Bu hamilelikle birlikte bazı ufak tefek sağlık problemleri de ortaya çıkabilir. Çünkü herkesin hamileliği aynı şekilde böyle dört dörtlük güllük gülistanlık gitmiyor arkadaşlar. Bazı sıkıntılar da çıkıyor. Öyle gördüm, hanenizin içinde bir hamile olabilir takipçilerimden ya da bu hamile kalabilirsiniz. Biraz zorlu bir süreç olacak hamilelik sizin ama olsun. Sonunda o mucizeye şahit olmak herkesin hakkı. Allah dileyen herkese nasip etsin inşallah diyorum. Arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ben arka arkaya fallarıma bakmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize ilginizden, desteğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.